Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Babil dizisinde rol alan güzel oyuncu Aslı Enver'den birbirinden renkli fotoğraflar gelmeye başladı. Aslı Enver Babil dizisinin setinden renkli karelerini kendi Instagram sayfasında paylaştı. Ve birbirinden güzel fotoğraflara binlerce beğeni ve yorum geldi. Fotoğrafları derleyerek sizler için muhteşem bir video hazırladım. Umarım Aslı severler videomu beğenir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açmayı, like etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.